Allah! Ezdi kadını ya.
Muğla'nın turistik bölgelerinden Fethiye'nin Çalış plajında yaşanan korkunç kaza, güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı.
Allah! Ezdi kadını ya.
Alkollü olduğu belirlenen sürücü Öke, kullandığı otomobilin kontrolünü kaybederek kaldırımda yürüyen yabancı uyruklu bir kadına çarptı. Araç altında kalan kadın metrelerce sürüklendi. Kazanın ardından kaçmaya çalışan sürücü Öke, polis ekiplerince kısa sürede yakalandı. Yapılan kontrollerde sürücünün alkollü olduğu belirlendi. Ağır yaralanan turist kadın, olay yerine gelen ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kadının hayati tehlikesinin sürdüğü bildirildi.